Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, orkidemin çiçek e, dalları günden güne büyüyor sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, yakında çiçek açacak, her bir yerinden e, tomurcuklandı sevgili arkadaşlarım. Bakın şöyle. Evet, inşallah açtığını da göstereceğim. E, orkidelerimizin yaprakları tozlanabiliyor arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi benimkilerde e, vallahi ne yalan söyleyeyim, iki üç günde bir tozlanıyor. Çünkü e, şöyle balkon önünde tutuyorum onları. Balkona yakın bir e, gün ışığı alsın diye yerde. Balkonu da açıyorum e, güzel havalarda. E, o yüzden e, tozlanma yapabiliyor. Bunun için ne yapalım? Sizlere kısaca onu söylemek istiyorum. E, orkidelerinizin yapraklarını yıkayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hafif bir suyun altında yıkayın. Hiçbir şey olmaz. Ya da nemli bir bez ile siliniz, tertemiz olur. Yapraklarında herhangi bir e, bozulma olmuyor arkadaşlar. Tertemiz oluyor. Ben de birazdan öyle yapacağım. Onun dışında orkidelerimizin güçlü kökleri olması için, e, böyle yeni yeni yapraklar vermesi için, e, yeni yeni filiz da, e, çiçek filizi dalları vermesi için orkidelerimize e, zaten biliyorsunuz çay çöpü, e, yumurta kabuğu suyu, muz kabuğu suyu, bunları söylüyordum. E, bir de şunu söylemek istiyorum. Hiç böyle fasulye suyu e, orkidelerinize verdiniz mi? Ben çok verdim arkadaşlar. Çok da memnun kalıyorum. E, evde yapacağımız kuru fasulyenin e, suyu, suyunu, yani fasulyeyi pişirmeden önce haşlıyoruz ya sevgili arkadaşlar. Onun suyunu soğuk bir şekilde e, orkidelerimizin diplerine, toprağına koyabiliriz. Gerçekten çok etkili oluyor. E, orkideleri e, canlandırıyor. E, köklerini bu şekilde e, güçlü yapıyor arkadaşlar. Yani denemenizi tavsiye ederim. E, nasıl yumurta kabuğu suyu, muz kabuğu suyu çok iyi geliyorsa fasulyenin suyu da çok iyi geliyor arkadaşlar. Benden söylemesi. E, bunu ayda iki kere orkidelerinize verebilirsiniz ve tüm çiçeklerinize verebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Evet, orkidelerim açtığı zaman yine videosunu sizlerle paylaşacağım sevgili arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.